Dördüncü dişte cevarih meşguletun bil hidmeti tahiretin minel maasi. Öyle organlar olacak ki bizde günahlardan tahira, temiz, hizmetle meşgul organlar. Günahlardan temiz. Elin haramı tutmayacak, gözün harama bakmayacak, ayağın harama gitmeyecek, dilin haramı konuşmayacak, kulak haramı işitmeyecek, burun haramı koklamayacak. Hizmetle, Allah'ın diniyle meşgul organlarımız olursa, demek ki cennetin anahtarının kaç dişi varmış? Dört tane dişi var. Bir, zikreden, günahlardan, gıybetten temiz bir dil. İki, huşulu, hasetten, hıyanetten temiz bir kalp. Üç, haramdan, şüphelilerden temiz bir karın, mide. Dört, günahlardan temiz, hizmetle meşgul olan, ibadetle meşgul olan organlar. Bizim kelime-i tevhidimizin bu dört tane dişi varsa bizim anahtar kapıyı açar. Yoksa yandı keten elva. Allah bizleri affetsin. Bunları nasip etsin bizlere.